Böyle hastalıklı, böyle şizofren bir kafa tabii ki bir günle yetinmedi. Ben 14 Nisan 2014'ü seçtim. İsterseniz siz başka bir günü seçebilirsiniz. Derin Öykü'yü aylarca takip etti. Ona ilk gördüğü andan beri aşık oldu. Ve elinden geleni yaptı onu elde etmek için. Ona iş teklif etti. Aklını kurcaladı. Ve şimdi de İtalya'ya kaçırmak istiyor. Arkadaşlar hepimiz, hepimiz bu videolarda varız. Hepimiz. Derin hepimizle oynadı. Şimdi söyle bakalım Derin. Öykü'yü ilk ne zaman gördün? Anlat! Artık herkes senin nasıl bir psikopat olduğunu biliyor. Göründüğü gibi olmayanlar. Beğendin mi sergimi Derin? Ha? Söyle! Bir daha asla, asla karşımıza çıkmayacaksın. Öyle bir saklan ki seni polis bile bulamasın. İstanbul'dan gitmen için, hayatımızdan gitmen için sana bir gün süre. Yarın senin bir tane çöpün bile kalmayacak, anladın mı? Yarın Derin Aydın diye biri yaşamamış olacak, anladın mı? Şimdi anladın mı neden bu ruh hastasının hayatına girdiğini? Ha? Bak Derin gitti Öykü. Sen de hala gitmek istiyor musun? Öykü!
Bana bir şey yapsanıza ya. Ne oluyor? Ya bir şey yapsanıza. Ya gerçekten. Ya gerçekten çok sinirlerim. Ya gerçekten. Ya.
Öykü!
Abi adam sigortaları kapatmış resmen ya. Böyle bir şey nasıl olabilir?
Bir dakika ya.
Odalara bak.
Öykü!
Öykü! Öykü! Neredeler bunlar? Allah kahretsin.
Çantasına bak, çantasına bak.
Ha burada telefon.
Allah kahretsin ya.
Abi bir şey yaptı şerefsiz.
Derin! Derin!
Ya ne oluyor?
Öldüreceğim lan seni. Yaşatmayacağım lan. Öykü! Öykü!
Şeyma!
Öykü!
Öykü!
Öykü! Şeyma!
Öykü!
Yoklar.
Ya nasıl olabilir ya?
Yoklar.
Ne yapacağız abi, ne yapacağız?
Siz Derin'in evine gidin. İlker, Sibel, Monika'nın mağazasına gidiyoruz. Çabuk çabuk.
Tamam gelin ben hadi. Şeyma! Şeyma!
Öykü!
Öykü!
Öykü ya lütfen burada olun ya.
Şeyma! Şeyma! Şeyma!
Ya Öykü'ye bir şey olursa? Ha? Ya bir şey olursa ona Emre?
Tamam bebeğim. Merak etme, bulacağız.
Yoklar. Yoklar ya. Yoklar.
Abi tamam.
Burada çalışıyorlar. Yeni başladılar. Gelmedi mi kimse?
Ben hep buradayım. Gelen giden olmadı.
Ne yapacağız biz ya? Ha? Ne yapacağız?
Aşkım sakin ol. Çocuğumuzu düşün. Merak etmeyin, bulacağız onları.
Yok. Yok işte ya, yok. Ya yok.
Özür dilerim.
Şeyma'ya kötü davrandığım için, onu istemediğim için gerçekten hepsi için çok özür dilerim. Ben nereden bileyim böyle olacağını? Gerçekten çok pişman. Özür dilerim abicim. Abicim. İyilerdir değil mi? Ha? İyilerdir. Ya abicim ne olur bir şey söylesene. İyilerdir desene.
Başka bir yer gelmiyor mu? Bakabileceğimiz başka bir yer yok mu şimdi bizim ha?
Eve gelmiyor musun yavrum?
Ne oldu?
Meral teyzeden mesaj.
Tamam. Bu bende. Halledeceğiz bunu. Merak etme ama sen düşünme, tamam mı? Şimdi kadın üzülmesin.
Karakola gidelim. Böyle olmayacak.
En iyisi abi, en iyisi. Bir haber çıkarsa zaten ararlar. Bakacak yer de kalmadı. Beklemekten başka çaremiz yok.
Meral teyzeye ne zaman söyleyeceğiz peki?
Ya söylemeyelim şimdi bir şey. Korkar kadın yani, büyümesin mevzu. Yarın sabah söyleriz bence.
Evet bence de ya. Yarın söyleriz. Şimdi bir şey söylemeyelim.
Çıkacak değil mi ama? Ha? Bir şey olmayacak.
Ya Ayaz.
Ayaz nereye gidiyorsun abi? Gelsene buraya ya.
Ayaz.
Ya öf ya.
Ya abi dur ya, sen nereye gidiyorsun? Bırakma bizi böyle. Sen gitme bari.
Ben biraz yalnız kalmak istiyorum.
Mete gitme abi. Dağılmayalım şimdi ya.
Siz gidin, ben gelirim. Hadi.
Bunların gitmeye hiç niyeti yok. Ne yapacağız?
Bence başka çare yok. Yani el ele tutuşup çıkacağız.
Yok ya. Ben buraya tünel kazarım, Öykü'yü buradan çıkarırım. Sen sevgilimin elinden tutup çıkamazsın.
Ne sevgilisi ya? Ne sevgilisi? Biz ne zaman sevgili olduk seninle? Benim niye haberim yok? Farklı dünyalarda yaşıyoruz biz galiba seninle.
Ya Öykü bir saniye karışma.
Bir dakika, bir dakika ya. Kız haklı. Niye karışmasın ki? Daha düne kadar canım arkadaşım bilmem ne arkadaşım diye gezip duruyordun. Ne oldu?
Ya sana anlattım ya, konuştuk.
Ne anlattın? Hayır, ne anlattın ve bana niye anlatmadın? Bana bakın, delirmeme çeyrek kaldı. Aha şuraya çiziyorum, ya çizmiyorum, yazıyorum. Tamam mı? İkinizin kafalarını alırım, balon gibi birbirine vururum. Zaten dışarıda gazeteciler bekliyor, bomba gibi haber oluruz. Ha, sonra bana sorarlar, Öykü Hanım niye yaptınız? Pişman değilim, hak ettiler derim. Beni çıldırttılar.
Öykü bir sus.
Öykü bir sus.
Of tamam, ne haliniz varsa görün.
Tamam, tamam. Şimdi bir sakin olalım, mantıklı düşünelim. Elbet bir yol bulacağız.
Benim süper bir fikrim var. Biz seninle çıkalım. Sen bir de beni öp. Herkes şoka girer, Öykü de aradan kaçar.
Heh, Önder Bey. Önder Bey, buyurun. He? Aa, öyle mi?
Öykü değil mi? İyi misin biraz daha? Seni bir muayene edeceğim.
Ben sizinle özel olarak konuşabilir miyim?
Tabii, muayene odasına geçelim. Hadi gel.
Özel dedim.
Uzan bakalım şöyle. Neymiş problemin anlayalım.
Ya aslında hiçbir şeyim yok. İyiyim ben.
Nasıl yani?
Bayılmadım. Bayılmış gibi yaptım. Numaradan yani.
Niye ki?
Şu dışarıdaki uyuz yüzünden. Pardon.
Şimdi sen en başından anlat bakalım neymiş mesele. Şimdi ben muayenesini yaptım. Akut serebrovasküler başlangıç teşhisi koydum.
Felç değil mi o ya?
Ninemin başına gelmişti de beyin tomografisi gerekmiyor mu?
Beyefendi, tıp çok gelişti. Teşhisi koydum, sonra da tedavisini yaptım. Başlangıcıydı zaten, başlamadan bitti.
Peki siz nasıl tedavi ettiniz?
Bununla.
Evet, onunla.
Hatta bir daha bakalım isterseniz.
Bakın bakın hocam, tabii bir daha bakalım.
Bakıyoruz. Tamamdır, hiçbir şey yok.
Ah ne güzel.
Yalnız yormayalım kendisini, dinlenmesi lazım.
Evet hocam, mesela Ayaz şu an beni çok yordu. Of, bitmedi mi bu işlemler daha ya? Ne zaman verecekler kimliğimi?
Ya tamam, sakin ol. Bir sakin ol. Bak panik olunca neler oluyormuş. Ya aslında hata bende biliyor musun? Sana söylemem gerekiyordu. Ayaz'la öpüşmenin yan etkileri var. Senin kalbin de buna dayanamadı, çok normal.
Ya ne öpüşmesi ya? Ben öpüşme falan hatırlamıyorum diyorum sana. Biz konuşuyorduk, sonra etraf karardı, bayıldım ben.
Yani ben bu duruma aslında pek yabancı değilim. Hatta biz buna Ayaz Holm sendromu diyoruz.
Ayaz sendromu mu? O ne be?
Yani Ayaz'la öpüşen her kızın başına gelmiş. İlk olarak İsveç'te yaşayan atalarımın başına gelmiş bu. Onlarla öpüşen her kız önce pişman olur, sonra tiryakisi.
Ya hatırlamıyorum diyorum. Basmıyor değil mi?
Basıyor canım, çok normal. Hatta bence sen bu öpüşmenin şokuyla geçici bir hafıza sorununa uğradın. Bu yüzden beni de hatırlamıyorsun değil mi?
Keşke, keşke.
Büyük konuşma canım, pişman olursun.
Ya bitmedi bu işlemler. Geç oldu, benim eve dönmem lazım.
Ha evin yolunu hatırlıyorsun.
Hazır, kimliğinizi alabilirsiniz.
Evet Nazlı Şeytan, nereye?
Park et arabayı sen, yürüyeceğiz.
Kek mi o elindeki?
Ha.
Sen bir şeyler çeviriyorsun ama dur bakalım dur. Öykü biz nereye geldik?
Birazdan görürsün.
Aa güzellerim, hoş geldiniz. Ben de sizi bekliyordum. Aa, pek de düşünceliymiş. Sağ ol evladım.
Rica ederim teyzeciğim. İntikam ha? Güzel. Ama beni böyle yıldıramazsın.
Emin misin?
Evet.
Hadi geçin geçin buyurun.
Ya işte. Ne o senin oğlan evlendi mi?
Evlendi. Zengin, zengin çocuğum.
Merhabalar. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Oğlum. Hoş geldin oğlum. Hoş geldin. Hoş geldin.
Öykücüğüm, sen kimle dans ettiğinin farkında bile değilsin. Neriman teyze, senin hanene at doğmuş, at.
At Murat.
Bak bak, görüyor musun?
Gerçekten bildi bildi.
Vallahi at.
Gerçekten at bildi bildi.
Ne atı bir kere ya? Ay o ay.
Hanımlar siz Öykü'nün kusuruna bakmayın. O birazcık cahildir. Sen bilmezsin ama at Murat'tır.
At Murat'tır.
Sen çok üzülmüşsün. Hatta çok gözyaşı dökmüşsün. Ama şimdi iyisin, iyisin.
Doğru. Çok gözyaşı döktü.
Kapadı kendini evlere, çok ağladı.
Ay gelin verdim oğlum, ondan ağladım.
Kız, Ahmet kim bakayım? Kim bu Ahmet?
Ay benim damadın serseri bir kardeşi var, adı da Ahmet. Ay kesin odur.
Aman uzak dur ondan, uzak dur.
Gördün mü? Bak bunu da bildi.
Vallahi her dediğini çıktı. Vallahi bildi, alim gibi çocuk.
Her şeyi bildi.
Vallahi aferin.
Anlıyor bu çocuk, anlıyor.
Evet, Biliyor.
Faldan anlıyor. Biz de mi baktırsak, ne yapsak?
Onun dışında temiz, gözün aydın. Şimdi bunu git yıka da gel.
Tamam. Ağzına sağlık.
Evet, sıradakiler.
Buna da bakar mısın oğlum?
Hanımlar ya, bence burası biraz sakin oldu. Biz eğlenelim.
Hadi eğlenelim.
Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana gel üzme beni. İnan bana çok seviyorum seni. Gel kollarıma artık bekliyorum. Papatyam seni özlüyorum. Neden sanki öyle dudak büküyorsun? Yoksa açık söyle hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum neden susuyorsun? Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun? Bilsem söyler miydim gizli hislerimi? Keşke görmeseydim gülen gözlerini. Biliyorum fakat sen de seviyorsun. Anladım çapkınca naz ediyorsun. Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana gel üzme beni. İnan bana çok seviyorum seni. Gel kollarıma artık bekliyorum. Papatyam seni özlüyorum. Neden sanki öyle dudak büküyorsun? Yoksa açık söyle hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum neden susuyorsun? Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun? Bilsem söyler miydim gizli hislerimi? Keşke görmeseydim.
Bak bu benim kızım. Üniversiteyi yeni bitirdi. Adı da Ahu.
Ahu, çok güzel isimmiş.
Su gibi kızdır.
Belli belli.
Bak, bu da benimki.
Aa, Leyla değil mi bu?
Sen nereden tanıyorsun Leyla'yı?
Yok canım, nereden tanıyacağım?
Ayaz'cığım biz artık kalksak mı?
Ama ne güzel oturuyorduk.
Aa, evet. Kızım sen otur oturduğun yere. Ne güzel oturuyorsun. Ya daha çektik kızlarımızı. Hayatta bırakmayız Ayaz'ı. Sen istiyorsan git.
Ama bizim işimiz var değil mi Ayaz?
Bilmem var mı işimiz?
Var var, çok işimiz var.
Ya dur.
Hayatta Ayaz'ı bırakmayız. Sen istiyorsan kalk.
Aa ama Neriman teyze ayıp oluyor. Bıraksanıza çocuğu.
Değil mi ama ya?
Senin işin daha bitmedi. Yürü.
Ayaz gene gel oğlum iyi mi? Gene bekleriz seni.
Gelmez miyim Neriman teyzeciğim? Başka fotoğraf vermeyen var mı? Alayım, alayım. Oh süper. Ben hepsini inceleyeceğim. Sonra teker teker hepinize geri döneceğim.
Bekleriz. Çok sevdik seni.
Evet evet biz sizi ararız. Hanımlar gerçekten çok sağ olun ya. Bayağı yardımcı oldunuz.
Ayaz
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.